Sarıkamış Jandarma Arama Kurtarma Timi olarak kış sezonunda Sarıkamış Kayak Merkezi'nde görev yapmaktayız. Ekibimiz 12 personel ve 2 timden oluşmaktadır. Her personel alanı üzerine birçok kurs görmüştür. Kar motoru kursu, yaz dağcılık kursu, kış dağcılık kursu, kayak kursu ve ilk yardım kursu bunlara örnek verilebilir. Kayak merkezimizin zirve noktası 2635 metre rakımlı Bayraktepe'dir. Bölgemizde 9 pist ve bir kızak pisti bulunmak üzere toplamda 10 pistimiz bulunmaktadır. Kayak sezonu boyunca yaklaşık 1000 olaya müdahale etmekteyiz. Bu olayların içerisinde yaralanma, mahsur kalma ve kayıp olayları vardır. Bu olaylara daha kısa sürede müdahale etmek için bölgenin stratejik noktalarına konteynerler yerleştirmekteyiz. Biz bunları JAK noktası olarak adlandırıyoruz. Kayak merkezimizin stratejik noktalarına JAK noktası diye adlandırdığımız alanlarımız bulunmakta ve bu alanlarda olaylara müdahalemizi arttırmaktadır. Kayak yaparken yaralanma vakaları dışında meydana gelen kaybolma ve mahsur kalma durumlarının önüne geçebilmek için kayak merkezimizin her bölgesine yerleştirdiğimiz olduğumuz kaybolma levhaları sayesinde ziyaretçilerimiz 156 jandarma ihbar hattını arayarak yardım istediği mevki bize kolaylıkla bildirmekte. Bu sayede onlara en kısa sürede ulaşmaktayız.
Hadi kızım gel. Sizlerin.